Millet merhaba, demin hırka vardı üstünde, onu çıkardım. Bereyi giydim sanki hani yeni başka bir gün başka bir şey söylüyormuşum gibi. Aslında aynı gün, arada 5 dakika falan yok. Şimdi ikinci bir fikirden bahsedeceğim. O da şudur. Ya bu sinema mevzusunu biz ciddiye alıyoruz kanal olarak. Şöyle bir şey yapalım istiyoruz. Bize kısa filmlerinizi gönderin. Ama gerçekten kısa olursa seviniriz. <laughs> Ne bileyim ben işte 5-10 dakika falan civarı. Bunu tabii hani filminize müdahale etmek istemiyoruz. Hani kısa film dediğimiz şeylerden yapıyorsanız gönderin. Burada biz izleyelim. Bizim sevdiklerimizi kriterde biz olacağız yani maalesef. Yani iyi film, kötü film bilmem, o başka bir şey ama sevip sevmemek başka bir şey. Sevdiğimiz filmleri burada gösterelim. İsterseniz yönetmenleri, ekipleri gelsin. Onlarla burada konuşalım. Nasıl çektiklerini bize anlatsınlar. Daha fazla insanla paylaşılsın bu filan. Öyle bir şey yapalım istiyoruz. Size tarihler filan, işte o program olacaksa onun tarihleri filan bilgi verilecektir kanaldan. Ama kısa filminiz varsa gönderin bir bakalım. Peace.